Kendi işlerinin yanında bölge için neler yapabiliriz düşüncesiyle bir araya gelen iş insanları, e, Trakya SİFED, Trakya Sanayici ve İş Adamları Derneği, Türk Konfed, Türk Girişim İş Dünyası Konfederasyonu'nun üyesi, ülke kalkınmasında e, rol almayı misyon edinmiş bir federasyonla beraber diğer S T K'larla işbirliği yaparak ülkemizin kalkınmış ülkeler arasında hızla girmesi için e, mesai harcayan, yerelde de rekabet gücünü arttırmak üzere etkinliklere ve sosyal sorumluluk projelerine katkı veren bir kurumuz. Çalıştığımız bölgesel kalkınmada yerel dinamikler e, rapor çalışmamızı Kalkınma Ajansımızın da desteğiyle e, Ekim ayında tamamlamayı düşünüyoruz. E, Edirne turizminin gastronomi turizmiyle e, bütünleşmesi için bir takım çalışmalar yaptık. Bu e, odası, Ticaret ve Sanayi Odası ve esnaf odalarının beraber e, çalışmalarıyla e, çok güzel noktalara geldik. Mesela e, önümüzdeki aylarda Edirne'de Şemde Rotisser grubunu ağırlamayı e, programımıza aldık. Şemde Rotisser e, gurmelerin e, derneği diyeyim ben size. Yılda bir defa bir yerde yemek yerlermiş, lüks bir yerde. Orası Edirne olacak. Dolayısıyla gastronomi konusunda e, yeme içme sektörünün dergilerinde, haberlerde yer alacağız. Burada teşekkür etmem gereken kişiler var. Adlarını vermeyeyim, belki e, bizim için kötü olabilir, başka yerlerde kullanabilir. Damatlarımızdan çok faydalanıyoruz. Damatlarımız gerçekten e, Edirne doğumlular kadar, bir o kadar e, bu konuda bize yardımcı oldular. Bu yıl e, iki tane sosyal proje, sorumluluk projesine imza atacağız. Bir tanesi proje sahibi olduğumuz Tatlı Hayat projesi, Avrupa Birliği projesi. Burada zihinsel engelli çocuğu olup da iş bulamayan on beş e, işsiz anneye pastacı ustalığı ve butik pastacılık işletmesi kurma projesi e, bu projenin e, kapsamı. E, bir yıl boyunca e, yapılan faaliyetlerle bu on beş annemiz pastacı kursu alarak pastacı dükkanı açma şansına sahip olacak. Bir başka projemiz sosyal sorumluluk. İsmi Rengarenk. Bu da yirmi Roman vatandaşımıza parça kumaşlardan kilim dokumanın öğretilmesi ve bu şekilde bir e, işletme açmasına kadar giden süreci yöneten bir proje. Burada proje ortağıyız.
İnanıyoruz. Hep birlikte güzel şeylere imza atacağız. Daha zengin, mutlu, huzurlu Edirne projesi için çalışacağız. Şimdi bu ara ben bir e, ödül vermek istiyorum. İnançlı bir arkadaşımız inanmış. E, bununla ilgili bir küçük de fıkra e, buldum bir yerden. Çok da benziyor. Bize de benziyor. Bunu ben size okumak istiyorum. Yaklaşmış ve sormuş. Bu işi nasıl başardı, başardı diye. O anda farkına varmışlar ki kuleye çıkan kuleye çıkan kurbağa sağırmış. Olumsuz düşünen insanları duymayın. Onların düşünce ve yargılarına itibar etmeyin. Biz de ee, bir mücadeleyi etrafına bakmadan devam ettiren içimizden birini bu akşam bir ödül vermek istiyoruz. Bu arkadaşımız on iki yaşında basketbolla tanışmış. Edirne Anadolu Lisesi'nde Trakya Birlik'te, İzmit Büyükşehir Belediyesi'nde basket oynamış. Profesyonel olarak. Sonra Edirne Oyun Basketbol takımının kurucu başkanı olmuş. Sonra da e, Edirne Spor Kadın Basketbol takımını kurmuş. Ve üç yıl içerisinde ikinci ligden takımı birinciye çıkarmış. Gerçi şimdiki ismi Edirne Spor başında Edirne Belediyesi Edirne Spor Kadın Basketbol Takımı. Teşekkür ediyoruz başkanım katkılarınız için. Ve şimdi ne olacak biliyoruz. Geçen yıl Euroleague'de kadın basketbol takımlarından Fenerbahçe, Galatasaray bunlar birinci ve ikinci oldular. Bunun gibi daha bir sürü güzide takım, kadın basketbol takımı Edirne'de ağırlanacak. Edirne onları karşılayacak ve e, o fırsatı bize veren, yılmadan, kimseyi dinlemeden, her şeyi kulağını kapatan, aynen sağır olan, filmde görüldüğü gibi arkadaşım burada davet ediyorum. Murat Boyacıoğlu.
Petrol ve Emel Elektrik kurulduğu günden bugüne kadar yönetim kurulu üyemizdiniz. Ama bizim için en güzel olay bu sene Sayın Edirne Belediye Başkanımız Recep Gürkan'ın bizlere kucak açmasıydı. Onların üç seneden beri bizimle beraber deplasmanlara kadar gelmesi Ve bize her zaman destek olması. Bu senede e, milletvekilliği zamanından gelen desteğin Edirne Belediye Başkanı olmasından sonra bize güvenmesinden dolayı biz de kulübümüz olarak Edirne Belediyesi Edirnespor ismini almayı e, uygun gördük ve bu isteğimizi de Sayın Başkanımıza ilettik. Çok teşekkür ediyoruz, kırmadı. Dediğim gibi Edirne sevdalıları ve Edirne'ye hizmet vermeyi düşünen bütün herkesi de kulübümüze desteğe çağırıyoruz. Çünkü bu bizim çocuklarımızın kapalı salonda olmak zorunluluğunu doğuruyor. Çocuklarımızın dışarıda olmaması, kapalı salonda sporla uğraşması ve kötü alışkanlıklardan bir miktar da olsa onları kurtarabilmek adına bir projeyi yapıyoruz. Kulübümüzün de yeni ismi Edirne Belediyesi Edirnespor olmasından dolayı bir kere daha teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, programımız e, burada bitiyor ama birazdan sevgili başkanımızı buraya alacağız. E, siz değerli konuklarımız e, programımızı şereflendirdiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ben başkanımıza söz vermek istiyorum. Herhalde yani daha da güzel bir konuşma olacaktır. Teşekkür ediyoruz. Her zaman.
İsmet Başkan da gerçekten çok doğru ve çok güzel şeyler söyledi ama e, ben tabii biraz da siyaset yapacağım izninizle. Murat Boyacıoğlu'nun belki de çoğunuzun bilmediği bir özelliğini daha söylemek istiyorum. Kendisi aynı zamanda benim partimin, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin de İl Yönetim Kurulu üyesidir. Murat gerçekten bir zoru başardı. Bir söz var, diyor ki, olduğunuz gibi kalarak olmak istediğiniz yere varamazsınız. Murat olduğu gibi kalmayarak olmak istediği yere vardı. Ve üç yılda çok ciddi bir başarı öyküsüyle bir takım yaratarak, bir ruh yaratarak, bir felsefe yaratarak sıfırdan başlayan bir ekibi birinci lig gibi çok zor bir noktaya taşıdı. Tabii başarılar kalıcı olduğu sürece taçlandırılır. Şimdi işimiz daha zor. Niye işimiz daha zor diyorum? Çünkü Murat'ın yarattığı takım, o felsefe, o ruh artık tüm Edirne'ye mal oldu. Ve biz Edirne Belediyesi olarak kendilerinin de bize gösterdiği güvenle bana dedi ki başkanım, Takımımızın isminin önüne Edirne Belediyesi'ni koymak istiyoruz. Ben de Murat'ı tanıdığım, bildiğim ve kendisine kendimi de teslim edecek kadar güvendiğim için hay hay dedim. Bunun kararını aldık. Bu yıldan itibaren takımımızın ismi artık Edirne Belediyesi Edirnespor Kadın Basketbol Kulübü. Hayırlı uğurlu olsun. Edirne'ye yakışır, Edirneli'ye yakışır çünkü hem tarihin en kadim şehirlerinden biri olan Edirne buna layık, hem de bu mümtaz topraklarda nefes alan tüm Edirneliler buna layık. Sevgili dostlar, tabii ki hepimizin ortak paydası, ortak aşkı ve ortak sevdası olan Edirne gerçekten her anlamda ve her sektörde ciddi hizmetleri hak ediyor ama diğer taraftan da eksiklerimiz var. Eğer bu şehirde yaşıyorsak, bu şehirde nefes alıyorsak, bu şehirden para kazanıyorsak, çoluk çocuğumuzu yetiştiriyorsak ve bu şehrin bize ama maddi ama manevi verdiklerini de bir noktadan sonra geri ödeme mecburiyetimiz var. Bunun sadece parasal olarak gerçekleşebileceği düşüncesi sağlıklı bir düşünce değil. Hepimizin parası olanın parasını, gücü olanın gücünü, bilgisi olanın bilgisini, birikimi olanın birikimini ortaya koyarak Edirne'ye karşı olan borçlarımızı ödememiz gerekiyor. Ben tüm Edirnelilerin, Edirne'de yaşayan yüz elli iki bin Edirneli'nin aynı felsefede ve aynı ruhta buluştuğundan sonuna kadar eminim. Çok güzel şeyler yapmak istiyoruz. Öyle bir Edirne yaratmak istiyoruz ki hepimiz, hepimizin içindeki heyecan adına konuşuyorum, sadece kendi heyecanım değil. Edirne'yi Balkanların ötesine Avrupa'ya değil, Avrupa'nın ötesine dünyaya taşıma idealimiz var. Bir atasözü var, diyor ki, cehalet ne güzel şey, her şeyi bilirsin. Edirne toplumu eğitimli, kültürlü, birikimli, donanımlı ve her şeyin ötesinde aslında mücadeleci bir toplum. Mücadele ruhu olan bir toplum. Çünkü o genlerimizde olan, köklerimizde olan, kromozomlarımızda olan o mücadele ruhu genetik olarak hepimizde var. Hepimizde var. Ben önümüzdeki dönem tümümüzün Edirne ortak paydasında, yani aşkımızda buluşarak elimizden gelen her türlü çabayı ortaya koyacağımdan eminim. Bununla ilgili Halkın temsilcisi sıfatıyla, Edirne halkının temsilcisi sıfatıyla biz tüm çalışmaları yapıyoruz, projelerimizi yapıyoruz. Ağustos ayında Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin vakfı olan TEPAV'la Edirne Master Planı çalışmalarına başlıyoruz. Diğer taraftan Edirne'nin altyapı konusundaki eksikliklerini gidermek ki bugün yaşadığımız sel bunun bir örneğidir. Altyapı eksikliklerini gidermek adına Mayıs ayında İller Bankası'yla gerekli çalışmalarımızı yaptık. Halihazırda Edirne'nin evsel ve kanalizasyon atıklarına e, dair arıtma tesisimizin projeleri çizilmeye başlandı. Yine yağmur suyu toplama kanallarımızın hem yeni kanalların hem de mevcut kanalların rehabilitasyonuna ilişkin projelerimiz çiziliyor İller Bankası tarafından. Yine kanalizasyon kanallarımızın projesi çiziliyor. Bunlar yıl sonu itibariyle bitecek, Kasım sonu gibi. Geçtiğimiz hafta içme suyu şebekemizin tümünün yenilenmesine dair çalışmayı bitirdik. Onun da proje çalışması başladı. İnşallah onu da yıl sonuna bitirmeyi hedefliyoruz. Diğer taraftan geçtiğimiz sekiz Temmuz'da Yıldırım'da altmış yıldır vahşi depolama olarak kullandığımız çöplüğün yeni yerine taşınması için dört buçuk beş yıldır sürdürülen mücadelede önemli bir noktaya geldik ve proje ihalesini yaptık, bitirdik. Şimdi ihale kanunundaki süreyi bekliyoruz. O süre dolduğunda çöplüğün, yani yeni katı atık bertaraf tesislerinde projesi çizilmeye başlanacak. Bu da yaklaşık bir dört ay gibi bir zaman istiyor. Ondan sonra da imalat sürecine geçeceğiz ve bir buçuk yıl içerisinde bu mevcut çöplüğü kapatarak yeni çöplüğümüzde çöplerimizi depolamaya başlayacağız. Diğer taraftan kentimizin gelecek yıllarda içme suyu ihtiyacını da düşünerek içinde içme suyu arıtma tesisi de olan Kayalıköy Barajı'ndan Devlet Su İşleri'yle ortak bir projenin sonuna geldik. Çok yakında yapım ihalesine çıkıyoruz. Bu da yaklaşık altmış trilyonluk bir proje. Sizleri çok borçlandırıyorum, onu söyleyeyim. Yani bu borçlar benim borcum değil. Edirne'de yaşayan yüz elli iki bin Edirne'nin tümünün borcu. Yine geçtiğimiz cumartesi Ticaret ve Sanayi Odası toplantı salonunda yaptığımız halkımıza hesap verme toplantısında açıklamıştım. Bir Tunca Nehri projemiz var. Edirne Belediyesi, Edirne Ticaret ve Sanayi Odası, Ticaret Borsası ve İl Özel İdaresi olarak e, dört kurum ortak yapıyoruz bu projeyi.
bir megawattlık bir enerji üreteceğiz ve bin beş yüz dönümlük bir alanda da Gazi Mihal Köprüsü'nden başlayarak Tavuk Ormanı'na kadar bin beş yüz dönümlük alanda da bir rekreasyon projesi yapıyoruz. İçerisinde bunun işte bir e, Disneyland, yüzme plajı, efendime söyleyeyim bisiklet yolları, kafeteryalar, lokantalar, kır düğün bahçeleri vesaire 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 gibi üniteler var. Yine bir başka projemiz daha var. Hani az önce İsmet Başkan'a söyledim, yatırımcı bulduk Edirne'den diye. Hıdırlık'ta, yani Hıdırlık Tabyası'nın olduğu tepede, Hıdır Baba Tepesi'nde kırk dokuz dönümlük, yani kırk dokuz bin metrekarelik bir rekreasyon alanı yapıyoruz yeni. Bu rekreasyon alanında çok çeşitli fasiliteler olacak. İşte yürüyüş yolları, yani içerisinde kısaca özetlemem gerekirse sanat, spor, eğlence, yeme, içme, turizm gibi farklı farklı ünitelerin bir araya gelip oluşturduğu bir turizm kompleksi yaratacağız. Sadece konaklama olmayacak orada. İşte kayıklar olacak, bir gölet olacak. Yine az önce bahsettiğim Tunca Nehri projesinde bir suni göl oluşturuyoruz. Bunda da bitirdiğimizde Balkan Kürek Şampiyonası'nı yapabilecek parkurlara, etaplara sahip olacağız. Bir projemiz daha var. Edirne'nin dışında, Edirne'ye yakın bir mesafede bir barış köyü yapacağız. Sıfırdan bir köy yapacağız. Bu köyde üç semavi dinin ibadethaneleri olacak. Yani bir cami olacak, kilise olacak ve sinagog olacak. Burada da yine yeme, içme, eğlence, satış üniteleri, konaklama üniteleri gibi farklı farklı üniteler olacak. Çok işimiz var, çok yolumuz var ama yolumuz ve işimiz kolay, zor değil. Sayın Defterdarım burada, kendisini selamlıyorum. Sayın Defterdarımla bundan yaklaşık birkaç hafta önce bir görüşme yaptık. Bugün de yazısını yazdım. Yani işi resmiyete e, döktük. O yüzden söylemekte bir mahsur yok. Söğütlüğün karşısında Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü'ne tahsisi Milli Emlak'a ait üç yüz otuz yedi dönümlük bir yer var. Orasını talep ettim kendilerinden. İmar Kanunu'na dayanarak. Orada da bir şehir parkı, kent parkı yapmak istiyoruz. Çünkü Söğütlük neredeyse özelleşti. Yani Söğütlüğe para vererek girebiliyorsunuz. Oysa biz insanların, Edirne halkının para vermeden girebileceği yerlerin de olmasını istiyoruz.
Tabii ki bunun tahsisiyle ya da belediye devriyle ilgili yetkinin ben Sayın Defterdar'ın yetki alanını geçtiğini biliyorum, aştığını biliyorum. O kendi yetkileri çerçevesinde gerekeni yapacak. Biz de tabii ki Edirne Belediyesi olarak hem kendi yetkilerimiz hem de kanunların tarafımıza verdiği yetkilerle biz de bu anlamdaki çabalarımızı sürdüreceğiz. Edirne bizim için gerçekten kutsal bir kent. Tabi bu arada Tamer abi unutmadım, beraber Lörrach'a gidiyoruz. Onu da söyleyeyim. O kardeş şehir ilişkilerini burada çok uzatmamak için detaylandırmıyorum ama Avrupa'nın neredeyse e, tüm şehirlerinde şu anda bir ekip e, kardeş şehir çalışmalarını yapıyor. Birçok ülkede, yaklaşık on iki ülkede falan. E, bunlar da tabii eski kardeş şehrimiz olan Lörrach'ı e, unutmadık. Onunla da ilişkileri geliştireceğiz. Ben şunu istiyorum. Bu kentte, bu şehirde yaşayan herkes, ama herkes, küçüğü büyüğü, varsılı yoksulu, eğitimlisi eğitimsizi, ben iyi ki Edirne'de yaşıyorum diyebilsin. Bunu içinden, yüreğinden gelerek söyleyebilsin. Böyle bir Edirne hayalim var. İnanıyorum ki sizlerin de katkılarıyla, destekleriyle hep birlikte hem Edirne'yi el ele beraber yöneteceğiz, hem de bu Edirne'yi yeniden yaratacağız. Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.